Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Ben Emir.
Ben Furkan. O zaman hadi başlayalım.
O zaman hadi başlayalım.
Arkadaşlar bu sefer savaş topu oynayacağız.
Arkadaşlar bunu... Aynen. Ben Byron aldım.
Ben de Daryl.
Girelim.
Bakalım bu sefer ne kadar zor olacak.
Maça. Tekrardan uzak uzak çekiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Oyuna başladık.
Emir helal. Tamam. Topu uzağa at. Köşeye at solda.
Ah be.
<laughs> Çok uzağa attın ha.
<laughs> Aynen. Bayağı. Al.
Tamam.
Alacağım.
Tamam, tamam, bu kadar can yeter. Ben Eliza diyorum ya. BMZ'ye vurdum. Bir tane can bas gideyim.
Uzaklaştık. Arkadaşlar bu videomuza da 20 like üzerinde bir like istiyoruz.
Evet. Çok istiyoruz.
Abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuza hangi oyunu seçelim siz karar verin.
Siz seçin. Biz çekelim. Sen bana can bas bir ya. Basamadın.
Öldüm ben. Şimdi ben aldım.
Pıtı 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 pıtı. Hadi.
Kalede ben varım. Kalede ben varım.
Sen de o...
Ben varım.
Vur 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 vur. Tarete vurdun ya. Benim ultim var.
Tamam.
Kullandım.
Tamam al onu. Adamsın helal.
Kaç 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 kaç. Allah ölüyorum. Canım yok. Canım yok. Tamam sağ ol. Aa, dur top boş. Topun yanına gideyim diyecektim. EMZ çıktı ya. Yani ne güzel top boştu.
Of.
Ah be, bir daha zıplayacaktım gidemedim.
Yargıda.
Ben dalayım mı?
Ben varım kalede.
Yok, 8 bit gelecek şimdi, 8 bit gelecek.
Tut.
Gelmedi. Allah ölüyorum, canım yok canım yok.
Tamam ben aldım onu. Çünkü Tut gebersin o.
Vur, tamamdır.
Adamsınız helal.
Tarihçi aldı. Tamam Emir yanıma gelmen lazım çünkü şu anda uzatmalara giriyoruz.
Geldim geldim. Sen bas.
Ama bu top da beni ne tuttu ya. Bana can bas bir tane.
Var benim o.
Bana bir tane can bas.
Ha.
Golü atamadım ya. Adamlar doluydu. Hadi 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 Edgar, hadi Edgar. O öldürecek. Öldüremedi ya. Oto bastığı için gitti ya.
Ben böyle
Tarete vurdu. Ondan sonra da diğerlerine vuramadığı için öldü. Hadi Edgar, hadi Edgar, sen vurabiliyorsun, ben vuramıyorum.
Beyler.
At bana topu.
Helal. Ver bana o topu. Sat.
Ah be, topu alamadım. Alabilseydim iyicene vuracaktım. Gönderecektim, olacaktı büyük ihtimalle. Ama alamadım.
Koşun koşun alın o topu.
Şu anda Penny de top.
Alın hepinize.
Hop tamam tuttum. Emir bana can basman lazım iyicene.
Ver.
Hadi be Edgar at.
Al.
Atamadın. Tamam ya, berabere kaldık.
Al. Neyse en azından berabere kaldık arkadaşlar. Benim görevim tamamlandı 100 yüzlük.
Ben karakter değiştireceğim ya.
Ben kalayım mı böyle?
Piper. Sen kal bence.
Tamam kalayım.
Piper'la ilk aksesuar aldım.
Okey.
Diğeri yoksa adamlar yanıma geldiğinde ölüyorum.
Tamam.
Bari birazcık süre uzatalım adamlara. Karşıda Daryl, Jackie ve 8 bit var. Şöyle bir tane vurdum.
Arkadaşlar az önceki videomuzda yani hesaplaşma oynadığımız videoda çok şanssızdık. Full maç eksi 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 yedik.
Evet. Yani çok şanssızdık. Bayağı bir.
Bunda en azından biraz daha şanslıyız.
Şöyle ulti attım. Hadi Emir. Hadi Emir. Şöyle ulti attım. Öldüm ya. Aa, ölmedim, ölmedim. Vuramadım. Vuramadım. Acaba aksesuar bassaydım adam ölür müydü? 500 vurur muydu? Ben onu merak ediyorum.
Gel yanıma gel. Yanıma gel Furkan.
Yoksa aksesuar kullanmadım. Dur geldim. Geldim geldim geldim.
Gel hadi.
Bizimkini bastın, güzel oldu.
Tamam.
Eğitim ışınlanacak mı? Yok, ışınlanmadı. Aksesuar 100 vuruyormuş ya. 500 vuruyor falan sandım.
Al.
Ah be, adam ölüyordu, ölmedi.
Al.
Bir tane vursana şu Jackie'ye. Tamam, Jackie geldi. Tamam öldü. Şimdi Emir beni koruman lazım. Bana bir tane vursan. Tamam.
Ben öldüm.
Tamam, ben Daryl'ı öldürdüm.
Alırsın ya.
Hadi Shelly. Shelly helal helal helal. Tamam ben attım büyük ihtimalle. Attım.
Gol.
Bir de süper hızlı attım zar zor.
Alın, al Furkan.
Atamadın ki.
Beyler siz ortaya koşun. Siz ortaya koşun.
Oğlum ben ortaya gidersem çöp olurum. Hadi hadi hayır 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 ölüyoruz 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 öldük ya.
Git sen.
Bizim Shelly çok gitti.
Ay, <laughs> gitti daha şeye.
Aa Daryl geldi, Daryl geldi, tamam öldü. Jackie ulti attı, hepimizi çekti.
Ben bir 800 bitre bir zehir attım.
Herkes öldü mü? Daryl var galiba. Daryl kaldı galiba. Aynen Daryl kalmış. Şöyle açalım. Pıtı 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 pıtı. Allah ölüyorum.
Al kanka.
Ah be, vuramadım bir tane. Bir tane vursaydım ulti atabilirdim. Aslında kendi ulti atsaydın ya.
Neyse.
Güzel olur, iyi olurdu kendini atsaydın ultiyi. Bu adam bana koşuyor ya. Şimdi şunu öldürsene.
Kaleyi kapatın, kaleyi kapatın. Ultisi var, ultisi var.
Ya Emir sen sola ben sağ. Ha tamam atamadı. Atamadı. Tamam vurdum öldü.
Attım.
Jackie var ya. Jackie var. Jackie ile süper hızlı atacak.
Jackie'yi de alın, Jackie'yi de alın.
Attı ya.
Ah be.
Çok zordu.
Aynen, eksik yedik.
Ben -6 yedim.
Ben bir karakter değişeceğim.
Ben de değişeceğim ya. Piper gitmedi bu sefer.
Ben tabii ki ne alayım?
Ben Bibi alacağım. 700 kupa olsa bile.
Sen Bibi al. Ben de 480 kupalık.
Max ne aldın?
Hadi başlayalım.
Şimdi bakıyoruz, bakıyoruz. Karşıda cisim vardı. Ben bakamadım. Aynen cisim varmış. Sende ve Rosa var bir de.
Ben neden direkt girdim ki?
<laughs> Aynen niye direkt girdin oğlum?
Mouse elim kaldı böyle.
Pat. Şöyle ulti atayım. Ulti Jessie'ye çarptı. Güzel oldu. Bir öyle bir otom hızlıca attım. Yine tuttu ya, güzel oldu. Ah be. Çıt. Çıt vur ona Leon, vur ona. Şu Rosa'ya bir tane falan vursam güzel olacaktı. Leon kardeşim al şu topu. Atarsın sen. Sen atarsın. Helal.
Adam.
Attı be. Hadi. Leon görünmez olup gitti direkt.
Bunlar gerçek adam.
Git be ya, ölüyorum ölüyorum. Emir tamam sen de ölmedi.
Ben dedim.
Sen diye vuramadım. Neyse bizim Leon öldüremedi. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Şimdi ben gidiyorum Emir. Ah be, gönderdim ama olmadı.
Bak. Aynen. Gönderdi. Değişmedi. O kadar adam vardı ki.
Gönderdim ama geç gidiyor hep ya benim her şey. Rosa'ya dikkatli ol. Rosa çok tehlikeli. İttirdim bir tane.
O taraf. Gel al sana söz.
Düh be. Vurdum ona birkaç kez ama yine ölmedi.
Be.
3 vuruşta ölüyordu. 2 tane vurdum. Bu senin ultisine var ya, bir çıkıyor adam öldürüyor.
Ortadaki topu alın. Ortada, ortada, ortada.
Gitti ya, gitti gitti adam.
Ah be, tutamadım. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadarlık olsun.
Bu kadar olsun. Videomuzu beğenmeyi,
Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.
kendinize hoşça kalın.
Hoşça kalın.